İstanbul Eyüp Sultan'da yol kenarındaki ağaçlık alana devrilen araç yanmaya başladı. Kazada biri polis, iki kişi yaşamını yitirdi. OK idaresindeki otomobil seyir halindeyken yol kenarında bulunan ağaca çarptıktan sonra yaklaşık 5 metre derinlikteki ağaçlık alana devrildi ve yanmaya başladı. Kazayı görenler yanan araca yangın tüpleriyle müdahale etti. Yapılan ihbarın ardından bölgeye giden itfaiye ekipleri araçtaki yangını söndürürken sağlık ekipleri de araçta bulunanlara müdahale etti. Ancak sürücü ve yanındaki kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada hayatını kaybeden sürücünün Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube kadrosunda görevli polis olduğu öğrenildi. Bartın'da ise yolcu otobüsü devrildi. Kazada 40 kişi yaralandı.
Gel yavaş yavaş gel.
Mustafa E'nin kullandığı Rize'den Zonguldak'a giden yolcu otobüsü Bartın-Zonguldak Karayolu Akçamescit Köyü mevkisinde kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kazada 3 otobüs personeli 40 kişi yaralandı. Yaralılar ekiplerce devrilen otobüsten güçlükle çıkarıldı. Ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kazada yaralanan sürücünün jandarmaya verdiği ilk ifadesinde ise dalmışım dediği öğrenildi.